Evvel zaman içinde bir padişahın güzelliği dillere destan beyaz bir atı varmış. Padişah beyaz atını çok severmiş ve gezilere muhakkak onunla çıkarmış. Atına duyduğu sevgi öylesine büyükmüş ki günün birinde mahiyetine atıyla ilgili ölüm haberi getiren getirenin kellesini vurduracağını söylemiş. Bu at benim için çok değerlidir demiş. Bana onun ölüm haberini getireni zinhar affetmem. Herkes çok dikkatli olsun. Zira atımın ölüm haberi beni kahreder. Gel zaman git zaman beyaz at yaş aldıkça rahatsızlanmış ve sonunda eceli gelince ölüp gitmiş. Padişahın adımlarını büyük bir korku sarmış, adamlarını büyük bir korku sarmış. Atın öldüğü haberini verenin kellesinin uçurulacağını duymayan, bilmeyen kalmamıştır artık. Kimse padişaha bu kötü haberi vermeye cesaret edememiş. Nihayet seyisbaşı bu görevi üstlenmek zorunda kalmış ve padişahın huzuruna çıkarak "Padişahım" demiş. "Sizin beyaz atınız var ya." "Evet" demiş padişah heyecanla. "Ne olmuş ona?" "Atınız yatmış hünkârım" demiş. Seyisbaşı ayaklarını dikmiş, gözlerini kapamış, karnı şişmiş, hiç nefes almıyor artık. Padişahı büyük bir keder sarmış. Seyisbaşı, seyisbaşı demiş. Desene bizim at, beyaz at öldü. "Aman hünkârım" demiş seyisbaşı. "Ben öyle demedim, siz dediniz." Seyisbaşı böylece idam edilmekten kurtulmuş. Bu acıyı bile tatlı yoldan ve kimseyi incitmeden ifade etmek mümkün. Yeter ki bu konudaki iyi niyetler içten ve samimi olsun. Zannetme ki söyle şöyle böyle bir söz, gel sen dahi söyle böyle bir söz demiş Şeyh Galip.